Tebrik ederim. Artık siz kraliçesiniz.
Demek bu gerçekmiş. Ben bir kraliçeyim. Bana hiç kimse güvenmemişti, biliyor musun?
Kraliçem, siz artık güneş ülkesinden intikam alabilirsiniz.
Ben güneş ülkesine dönmek istiyorum.
Ama siz artık güneş ülkesine geri dönemezsiniz.
Hayır, gitmem lazım. Anneme ben tüm gerçekleri sormam lazım. Nasıl ben buralara geldim?
Eğer kralınız tamam derse geri dönebilirsiniz.
Kral mı?
Tebrik ederim kraliçem.
Ne yapıyorsun burada? Hani sen güneş ülkesinin kralı değil miydin?
Evet, ben güneş ülkesinin kralıydım. Senin baban beni oradan atmadan önce.
Bir dakika, bir dakika. Sen benim babamı tanıyor musun?
Senin baban her şeyin hesabını verecek.
Ne yaptın bana? Benim elimdeki yazı değişti. Ben artık kraliçe değilim.